Önce otur. Şimdi söyle. Neden her şey bu kadar garip? Sen ve Sanskar üzgün gibiydiniz. Ragini de bana bir şey demeden gitti. Artık yeter Swara. Benim için senin mutluluğundan önemli bir şey yok. Kimsenin Sanskar'la aranıza girmesini istemiyorum.
Anne, bu olmayacak. Sanskar'la aramıza hiç kimse giremez. Urvashi teyzenin sana bir şey yapmasına da izin vermeyeceğim. Anne, benim önemli bir işim var. Hemen halledip döneceğim.
Kına hazırlığı yapmamız gerek. Biliyor musun? Dün çok mutluydular. Swara'nın arkasındalar. Yenge şöyle, yenge böyle. Bu arada dün seni kurtardım. Çünkü Swara tuzak kurmuştu ve seni yakalayacaktı canım. Biriyle birlikte bunları yaptığımdan şüpheleniyor. Ortağım olduğunu düşünüyor.
Ne? Teyzem geçen defa bu eve gelmişti.
Evet. Bir şekilde dikkatlerini dağıtmayı başardım. Ayrıca ayak izlerini de sildim. Yoksa bize zorluk çıkaracaktı.
Peki yarın kına provası mı var?
Evet öyle.
Bir şey yapmalıyız. Öyle bir oyun yapacağız ki Swara defteri sonsuza dek kapanacak.
Ben artık gideyim. Çok geç oldu.
Hmm.
Araba sesi. Yani az önce biri kesin buradaymış. Fincan hala sıcak. Biri kesin buradaymış. Yeni gitmiş. İki fincan var. Yani teyzemin gerçekten bir suç ortağı var. Bu maske de ne?
Keşke annemi görebilseydim Lakşya. Onunla konuşabilseydim. Keşke bir kere yüzünü görebilseydim. Keşke. <laughs>
Canki annenin maskesi.
Bunu ablam yaptı. Kızını kurtarmak için yaptı. Kendi hayatı gibi kızının hayatı da berbat olmasın diye yaptı.
Yanlış yaptın teyze. Çok yanlış yaptın. Canki anne öğrenince mutlu olmamıştır. Ne kadar acı çekiyordur. Sanskar'a söylemeliyim. Hayır. Sanskar'a şimdi söylemeyeceğim. Önce sağlam bir delil bulmalıyım. Ve teyzemi ifşa etmeliyim. Çünkü sadece bu maskeyle bunları teyzemin yaptığını kanıtlayamam.
Swara ile konuşmalıyım.
Kapa çeneni Sanskar. Kavita hikayelerini dinlemekten sıkıldım. Ben iyiyim, tamam mı? Ne kanıtladın? Her yeri arayınca Kavita'yı bulabildin mi?
Ragini ne oldu? Ne zaman geldin? Neden üzgünsün sen?
Lakşya, Swara, Swara annemi görmüş Lakşya.
Ne?
Lakşya, Lakşya ben o kadar kötü müyüm ki? Herkes Swara'yı benden daha çok seviyor. Hem de kendi annem bile. Annem benden önce Swara'ya görünmüş. <laughs> Lakşya, Swara'ya kötü bir şey olmasını gerçekten istemiyorum ben. Herhangi bir sorun yüzünden üzülmesini istemiyorum. Ama bugün olanlar yüzünden çok üzüldüm. Lakşya, o annem, annem onca yıldan sonra ona göründü. Ama bana görünmedi bile. <laughs> Sadece bir kere sesini duydum.
Ragini, kızım, o kadın benim hayatımı berbat etti. Şimdi de, şimdi de kızı senin hayatını berbat edecek. Buna izin verme kızım.
Lakşya, Annem de, annem de herkes gibi benden nefret ediyor Lakşya. Annem de, annem de bana çok kızgın Lakşya. Swara'yı benden çok seviyor.
Bak Ragini, bu doğru değil.
<laughs>
O senin ne kadar mutlu olduğunu gördüğü içindir.
Annem benim yanıma gelmiyor Lakşya. Neden yanıma gelmiyor? Neden Lakşya? <laughs> Neden anne, neden? Sarim kirlendi anne. Temizler misin lütfen?
Değiştiğini biliyorum Ragini. Ama aileme yaptığın kötülükleri maalesef o kadar kolay affedemeyeceğim.
Sen onu kabul ettiğin zaman gerçekten değişti. Eskiden tanıdığımız düzgün ve dürüst Ragini haline döndü.
Baba, seni çok özledim baba.
Ben de seni özledim.
Ne oldu kızım? Bu nasıl oldu?
Canki ona saldırdı.
Ne?
Anne, ne oldu sana? Sen de mi?
Amca, enişte, size çay getirdim. Sonra da damadın ailesinin evine gideceğiz. Düğün daveti için yani.
Mişti, bu neden hala burada?
Urvashi düğüne kadar burada kalacak. Düğünden önce giderse iyi görünmez.
Evet baba. Babaannem çok doğru söylüyor.
Swara?
Baba doğru söylüyor. Otur. Kimse yüzünden düğünün bozulacak değil sonuçta, değil mi? Hmm. Teyze, sen git hazırlan. Yoksa gelmeyecek misin?
Evet.
Bunları yapmamın sebebi seni izlemek teyze.
Hadi Sujata, törenler tamamlandı. Hadi herkese tatlı dağıtalım.
Yenge gel. Abi sen de gel. Kına provası başlayacak.
Uttara, seninle işimiz var. Gel buraya.
Tamam geldim yenge. Hemen geliyorum.
Dün beni aramadın.
Sen de beni aramadın.
Al bakalım. Sanskar, tatlı ye.
Ne oldu Ragini? Sen de mi istiyorsun?
Evet, evet Lakşya ama...
Ama ne? Kıskandın mı?
Hayır Lakşya. Kıskanmadım. Sadece Swara her zaman her şeyi elde ediyor. Herkesin sevgisini, hayır dualarını. Kimse hiçbir zaman ona kızmıyor. Herkes onu affediyor. <laughs> Lakşya, benim de hayallerim vardı. Ben de düğünümde bütün törenlerin yapılmasını istemiştim ama hiçbiri yapılmadı.
Çünkü biz evlenemedik. Sen zorla benim hayatıma girdin.
Lakşya, ne diyorsun sen?
Hiçbir şey. Demek istediğim bizde durum farklıydı. Bu yüzden olmadı. Ama önemli değil. Boş ver bunları.
Sen söylediğin için sordum Lakşya. Düğünümüzün nasıl yapıldığını çok iyi biliyorum.
Ee, <laughs> merhaba, izninizle lütfen. Ee, sizlere bir şey söylemek istiyorum.
Ben az önce bir şey hissettim ve o da bu düğünün, bu törenlerin çok güzel olduğu. Çok eğlenceliler. Ama ne yazık ki Ragini ve ben bu neşeyi yaşayamadık. Ama artık her şey değişti. Her şey çok farklı. Ben de düşündüm ki Sanskar'la Swara'nın bir itirazı olmazsa tekrar evlenmek istiyorum. Onlarla aynı zamanda. Evet Sanskar Swara.
Tabii ki.
Tabii ki. Bizim bir itirazımız yok.
Evet Lakşya.
Bayan Ragini Maheshwari, eğer itirazınız yoksa benimle yeniden evlenir misiniz? Bütün geleneklerle, kına, düğün, tüm törenleri yaparak. Ragini lütfen çabuk söyle, dizim acıdı.
Teşekkür ederim. Oldu mu? Ee, özür dilerim ama ben...
Lakşya, ayıp ama. Yapma.
Mutlu olun. Doğru kararı verdin.
Ne kadar mutlu görünüyorlar.
Tabii mutlu olacaklar. Sevdikleriyle evleniyorlar. Bundan daha büyük bir mutluluk olabilir mi Sanskar?
Lakşya, seninle konuşmak istiyorum, benimle gel.
Evet.
Neler oluyor Lakşya? Nasıl bir oyun bu? Boşanma evraklarında sorun mu çıktı? Bu yüzden mi oyun oynuyorsun?
Hayır anne. Öyle bir şey yapmıyorum. Sadece bana söylediğin şeyi yapıyorum, o kadar. Anne, Ragini ile olan evliliğimi düşündüm. Yaptığım hataları düşündüm. Ragini'nin bir şansı daha hak ettiğini sanıyorum. Bana şans verildiyse Ragini'ye de verilmeli.
Lakşya, doğru mu söylüyorsun? Gerçekten yine onunla evlenmek mi istiyorsun?
Daha önce bir sürü hata yaptım anne. Aynı hataları bir daha yapmayacağım.
Doğru karar verdin.
Abla, gelsene hadi.
Tamam, geliyorum.
Seninle gurur duyuyorum. Gel hadi.
Mutluluğunu anlıyorum anne.